Selamlar, dejanorve kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hani monitör almıştım, videosunu çekmiştim öncekine, yine şuraya bir yere koyarım. Nereyse artık. Oradan göstereceğim. Şimdi içindeki ayarlara bakacağım. Biraz monitörü karıştırdım falan, ne tarz ayarları var. MPRT modunu alınca parlaklık ne kadar bir seviyede düşüyor. Bunlar gerçekten merak ve söz konusu olabilir. Çünkü artık son dönemlerdeki monitörler VA panelli özellikle 3000'e bir kontrast oranı, 400 nite kadar parlaklık sağlıyor. Fakat 1ms MPRT diye görürsünüz. Her zaman parantez içinde öyle yazar. Bu MPRT modunu açınca görüntü parlaklığı ne kadar düşüyor, görüntü kalitesi ne kadar etkiliyor? Bugün sizlere bunu göstereceğim. Gamepower Intense X40 modeli var elimde. Onun incelemesini zaten yapmıştık, göstermiştim ama bu sefer oyun ayarlarını, ısı ayarlarını yorumlarda bir izleyicimiz vardı. O belirtmişti bana 240 Hz alınca ısı derecesi artıyor diye. Gerçekten böyle bir şey var mı? Onu ben zaten göstermiştim. Ayrıca burada da göstereceğim. Ekran kartının ısısı 240 Hz olunca artıyor. Bu monitörle kaynaklı mı? Yoksa genelde bütün 240 Hz monitörlerde geçerli mi onu bilmiyorum. Ama ben öyle geçerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ekran kartının 240 Hz verebilmesi için biraz zorlayabildiği için ısı değerinde arttığı düşüncesindeyim ben. O zaman bakalım bu içindeki mekanizmada.
A few moments later.
Umarım bu monitörle alakalı değildir sadece o ısı değeri ama benim için çok da önemli değil, zaten en fazla 60 dereceye falan çıkmıştı. Yani oyunlarda da 60 derecenin üstüne çok fazla çıkmıyorsa bir sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum ben. Ama monitörden yine söylüyorum gayet memnunum. Birkaç gündür elimde kullanıyorum. Yaklaşık 4 gün falan oldu sanırım. 4 veya 5 gün olması lazım. Yani Valorant oynadım, CSGO oynadım, o tarz oyunlarda zaten FPS önemli. Neyse bir bakalım o zaman monitörün içine. Monitör nasıl? İçine derken açıp bakmayacağız da yani içine. Evet arkadaşlar, monitörümüz bu şekilde. Şu an CS'yi açtım. Şimdi hemen ayarlarından kısaca başlamak istiyorum. Arkasında bir joystick var. Bildiğiniz, çoğu kişinin bildiği zaten böyle hani oluyor ya joystick, onu da gösteririm. Burada joystick'e bastığınızda şöyle bir ekran geliyor karşınıza. Display şu an mesela 1920 1080 240 Hz modunda çalışıyor. G-Sync kapalı burada. Şuradan brightness yerinden şu şekilde burayı arttırabiliyorsunuz. %100'e getirdiğinizde gördüğünüz gibi böyle bu parlaklığa erişiyor. Çok parlak olduğu için ben bunu 90 normal kendi ayarında kullanıyorum. Kontrast ayarı var 50'de yine. Black Equalizer ayarı var ekstradan. Bu CS gibi oyunlarda karanlık yerleri aydınlatmaya yarıyor. Aynı zamanda HDR da var tabii ki de. Yani böyle bir modu var. Preset modu var. Burada mod seçiyorsunuz. Burada Movie modu var. Bakın ekran parlıyor böyle. Foto modu var. RTS var. FPS 1 ve FPS 2 modları var burada ve standart modu var. Ben User'da kullanıyorum. Çünkü User'da buradaki sekmeler açılıyor. Burada Aspect Ratio diye bir şey var. Full'da kullanıyorum. 16:9 da yapabilirsiniz. 4:3'te de ekran biraz kare konumuna gelir. Onu çok önermem tabii böyle bir ekran aldığınız için. Sharpness'ta keskinlik olması lazım. Burada ve Color'da işte burada cool var, warm var. İşte burada renklerini falan değiştiriyor bu şekilde. sRGB, user falan gibisinden. Daha sonra gamma var, hue diye bir şey var. Saturation ve low blue light, yani düşük mavi ışık olayı da burada var. Şöyle açınca görüyorsunuz. Ekran biraz garipleşiyor. <laughs> Daha sonra burada Gaming Setup kısmına geliyoruz. Asıl önemli olan yer zaten burası. Gaming Setup kısmında burada arkadaşlar FreeSync G-Sync'e geldiğinizde on yapıp burada sağa tıklıyorsunuz. FreeSync G-Sync açılıyor böyle. Şimdi orada zaten gelecek. Şöyle ortaya basıyoruz. Gördüğünüz gibi FreeSync G-Sync burada yazdı. Hemen şuradan bakıyoruz. Gördüğünüz gibi FreeSync G-Sync kapalı şu an. Nvidia ekran kartı kullandığım için G-Sync açık oluyor tabi. Daha sonra burada Game Assist yerinde Timer, Crosshair, FPS Counter gibi şeyler var. Bunlar ne işe yarıyor? Hemen gösteriyorum. Bu şekilde ekranın ortasına şunlardan koyabiliyorsunuz. Saçma bir özellik bence. Bakın şu ortada kırmızılık var bir tane. Gözüküyor mu bilmiyorum. Heh, bakın şurada kırmızılık var. Gördünüz mü? Tam ortada. Tamam, buraya çok dokunmadan hemen HDR kısmına geçelim. Bu altta HDR kısmı var arkadaşlar şurada. HDR yazıyor gördüğünüz gibi. Bu HDR açtığınızda gerçekten görüntü kalitesi muazzam seviyede artıyor. Onu yapıyorsunuz. Görüntü kalitesi, yani şu an belki kameradan belli olmuyor ama görüntü kalitesi cidden çok yüksek seviyede artıyor. Bana göre bayağı iyi oluyor HDR açmak. Şöyle hemen HDR'ı kapatalım, farkını görün. HDR'ı açtığınızda yalnız bayağı bir özellikten feragat etmiş oluyorsunuz. Şöyle kapatalım HDR'ı. Gördüğünüz gibi parlaklığı bayağı bir düşüyor. Evet, daha sonrasında burada ne var? DCR modu diye bir şey var. Onun da ne olduğunu bilmiyorum. Yani neymiş bakalım hemen sizle beraber. Ekran parlaklığını bayağı bir kısıyor. Evet, öyle bir şey sanırım. Çünkü bayağı kıstı. Asıl geldik şimdi MPRT olayına. Şurada da görüyorsunuz, alt tarafta yazıyor MPRT. Şimdi bu MPRT nedir? Neden ekranlarda 1ms MPRT yazıyor ve bu MPRT'yi açtığınızda ne oluyor? Evet, tepki süresi 1 milisaniyeye düşüyor. Fakat ekrandaki parlaklığı şu an göreceksiniz. Bakın şöyle netliyorum. MPRT'yi açtığımda parlaklık ne kadar düşüyor onu anlayacaksınız birazdan. Geldim tekrar. Gaming Setup'ı açıyorum. MPRT şu an off. Parlaklık bu şekilde 10 yaptığımda 1ms olacak. Şu an büyük ihtimal monitör 4 MS'te. Şu an 1ms yapıyorum. Parlaklık ve görüntü kalitesi aynen bu şekilde düşüyor. Gördüğünüz gibi yani bayağı da bir fark ediyor. Öyle az buz da bir fark yok. Şu an belki sizde çok fark olmadı gibi ama neredeyse yarı yarıya düşüyor. Tekrar açayım. Bir bakalım tekrar. Pardon, kapatayım MPRT'yi.
FBI, open up!
Geldim dostlar. <laughs> Şimdi nerede kalmıştık? MPRT kısmında kalmıştık değil mi?
Dur, volüm açılmasın. Bu MPRT kısmını şimdi tekrar açıyorum MPRT'yi. Pardon, kapatıyorum MPRT'yi. Ekran parlaklığına bakın. Tamamdır. Kapatıyorum. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Kapattım şu an. Gördüğünüz gibi ekran parlaklığı bayağı bir yükseliyor MPRT'ye göre. Ama çok da aşırı derecede rahatsız edecek durumda değil yani. Ben bile hani öyle oyunlarda biraz daha rekabetçi oynadığım halde öyle bir ekstradan bir kötülüğünü çok fazla görmedim. Ama tabii ekran kalitesi hani bu şekilde kalsa daha iyi olurdu. Ona diyecek bir lafım yok. Ama onun için de TN panel kullanmanız lazım sanırım. Öyle oluyor. Yani TN panelde de görüntü kalitesi VA paneldeki gibi olmuyor. O yüzden MPRT'yi ben sadece oyun oynadığımda açıyorum zaten. Onun dışında kapalı hep. Burada da RGB light var. Arkasındaki RGB'leri kapatmak için açık duruyor. Ben bazen kapatıyorum da. Gereksiz yani. Ne bileyim. Bilmiyorum. <laughs> Yani ışık olmadığında çok fazla etrafta arkadan ışıklarını görüyorsunuz. Hani masa bu şekilde yan çevrilmiş olsa eyvallah diyeceğim ama çok da benim için bir RGB light'ın bir önemi yok açıkçası. Ama yine de güzel bir detay tabii. Burada user 1, user 2, user 3 modları var. Load, save. Burada kullanıcı modu girip de bunu kapatabiliyorsunuz. Onun dışında burada da göstereceğim herhangi bir şey kalmadı gibi. Böyle arkadaşlar, şurada da FPS'in bu 60'tan 240'a kadar çıkıyor. O olayı var. Onun dışında zaten 1920-1080 çözünürlüğe sahip tabii 2K bir monitör değil. Öyle. Önemli olan bizim için FreeSync olayıydı. Buradan açıp kapatabiliyoruz ve MPRT olayıydı. İnsanların çok fazla aklında olan bir soru MPRT. Eminim benim de aklımda çünkü. Bu MPRT olayı gerçekten sıkıntı. Evet arkadaşlar, genel olarak böyleydi. MPRT modu, eğer bir monitör alıyorsanız 1ms orijinal 1ms mi yoksa MPRT mi olduğuna dikkat edin. Ben ince hesapta aldığımda 1ms yazıyordu. Sadece yanında 1ms MPRT yazmıyordu. Daha sonra şu kılavuzu açtım. Baktım ki şu Gamepower Intense X40 kılavuzunu açtım. Bu kılavuzu açtığımda baktım ki 1ms MPRT yazıyor. Hatta size de burada göstereyim. İnce hesapta hala yazmıyor. Almamıza rağmen monitörü gene de hala 1ms MPRT diye yazmıyor. Şurada şöyle göstereyim ben size. Bakın. Umarım görüyorsunuzdur. 1ms MPRT yazıyor şurada bir yerde. Nerede olması lazım? Burada. Bu ince hesabın kendi şeyinde yazmıyor. Sitesinde ve Gamepower'ın kendi sitesinde de yazmıyor. MPRT diye belirtmemişler. Bu mesela ben bu monitörü 1ms MPRT diye almamıştım açıkçası. 1ms dedim, orijinal herhalde. Yazmıyor yani hiç. Gamepower'ın kendi sitesinde yok. İnce hesapta yok. İnce hesabı arayıp soruyorum. 1ms orijinal 1ms de evet 1ms orijinal 1ms falan diyorlar. Dedim şaşırdım, 1ms orijinal 1ms nasıl oluyor bu fiyata hani. Çünkü bunun müdahaleleri var. <laughs> Yani 4000 lira falan yani. Şaşırmıştım. Sonra baktım 1ms MPRT yazıyor. Sonra da çok fazla kurcalamadım açıkçası. Yani sadece görüntü parlaklığında bir kısıklık olduğu için çok daha önemli değil benim açımdan yani. Zaten 400 nit bir parlaklığa sahip olduğu için aşırı derecede öyle çok düşmüyor. Yani ama parlaklığı düşüyor yani şimdi. <laughs> Ne diyor?
Ama yine de güzel. Parlaklığı düşse de yine çok rahat bir şekilde ekranı görebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Hele gece aynı parlaklık açıkmış gibi zaten o yüksek parlaklıkta gece oyun oynayamıyorsunuz. Aşırı parlak geliyor. Sabahları iyi oluyor ama. Sabahları hani buradan ışık falan vuruyor işte. Onun için iyi oluyor ama yine de ışık vurduğu halde MPRT'yi açınca yine de her türlü görebiliyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım kaç gündür oynamama rağmen. Film izledim, dizi izledim. Yok pardon, film izlemedim, yalan olmasın. Dizi izledim. Yani hiçbir sıkıntı olmadı. Videoları izliyorum. Herhangi bir piksellenme şu bu yok. Oyunlarda özellikle ghosting'i soruyor olabilirsiniz mesela. Ghosting falan da hiçbir şekilde yaşamadım. Hani o gitme gelme falan. G-Sync, FreeSync gayet düzgün çalışıyor. Onda da herhangi bir sıkıntı yok. İlk başta DisplayPort kablosunu bilgisayara bağladığımda ekrana görüntü gelmedi. HDMI 2.0'la bağladım. Geldi ama bu sefer 240 Hz'de çalıştıramadım. 60 Hz'de çalıştırdım. Ekran kartım biraz eski olduğu için, yani GTX 970 Asus'un, yani efsanelerden belki bilen biliyordur zaten. O ekran kartına sahibim. Ona rağmen yine de 180-190 FPS'leri görüyorum. Tabii işlemcimi falan değiştireceğim için ben monitör aldım. Zaten yoksa 180-190 saniye gidip de 240 Hz alıyorsun mantıken. Göremeyeceğin için zaten artık bu Hertz olayını herkesin uzman olduğunu düşünüyorum. Yani uzman mı diyeyim artık, ne diyeyim yani, artık Hertz olayını herkes biliyor. Bir monitör 60 Hz monitöre sahipseniz siz 500 FPS alsanız da 60 Hz görüyorsunuz. Ama eğer ki 240 Hz monitöre sahipseniz 50 FPS alıyorsanız o 240 Hz monitörün hiçbir anlamı kalmıyor. Yani ekranda yırtılmalar, şu bu, bir sürü dünyanın şeyi olur. O yüzden bu dengeyi sağlamak lazım. Buradan da böyle bir bilgi vermiş olayım dostlar. Onun dışında herhangi bir sorunuz olursa monitör hakkında veya başka monitörler hakkında, yine daha önceki videomda belirttiğim üzere piksel aralığının ne kadar önemli olduğu hakkında. Mesela ben monitörde belki de piksel aralığı düşük olduğu için piksellenmeleri görmüyorum. Bazı monitörlerde piksel aralığı yüksek olduğu için o monitörlerde piksellenme görebilirsiniz. Ama bu monitörde ben herhangi bir piksellenme şu mesafeden dahi baktığımda emin olun bir piksellenme falan görmüyorum. Oyun oynarken, video izlerken çok dibine girersem eğer, şayet bir 3-5 santimlik falan böyle dibine girersem tabii ki de görüyorsun. O da normal zaten 20 inçlik monitörde bile görürsün. Benim önceki monitörüm şurada duruyor şu an <laughs> kendisi. Onda bile ben görüyordum dibine girip baktığımda. Yani bu şeylere çok takılmamak lazım. Yani bu monitörü alıyorsan zaten sen bunu XANTARES gibi gözünün dibinde böyle oynamayacaksın zaten. Biraz geriden oynaman lazım ki ekranı biraz daha iyi göresin. Zaten kört bir ekran. Görüş açını daha da iyileştiriyor. Öyle yani dostlar, bu umarım size yardımcı bir video olmuştur. MPRT modu bu anlama geliyor. Alırken çok dikkat etmeniz lazım. Eğer bir görüntü kalitesi demeyeyim de görüntüde bir parlaklık düşüklüğü olması istemiyorsanız 1ms orijinal TN panel alabilirsiniz. Önereceğim bazı modeller var tabii ki. Normal yani Asus'un, BenQ'nun birkaç modeli var. Bunları alabilirsiniz. TN yazan monitörler, LG'nin var mesela. Bildiğim kadarıyla AOC'un falan var. Ama AOC'un monitörlerinde dikkat edin. Parlaklığına bakın. Nit değeri 250'dir genelde. Maksimum 300. Ben 300 gördüm en fazla.
MSI'da da 300'lerde genelde. 400 çok bazı monitörlerde var. Onlarda da aşırı derecede pahalı. 4000-5000 liraya çıkan monitörleri var 400 nit parlaklıktaki. Daha sonra bir belki hani Monster düşünen olmuştur. Onu da söylemiş olayım. Monster monitörde de baktığımda ben onda da 1ms MPRT. Yine orada bir yanlış bilgi veriyorlar. Ben Monster müşteri temsilcisini aradığımda bu 1ms, orijinal 1ms mi diye sordum. MPRT veya herhangi bir GTG yani griden griye değil mi diye özellikle sordum ve yok yok yok. Hemen böyle 1ms, orijinal 1ms kafasına girdi. Yani gerçekten anlamadıkları buradan belli oluyor. Hiçbir şekilde bilgileri yok ama orada koltukta oturuyorlar. Yani neyse, ben burada <laughs> başka şeyler de demek isterim ama. Öyle yani arkadaşlar, bilmeyen insanlar bile kim olursa olsun geliyor orada oturuyor. MPRT'nin veya herhangi bir şeyin ne olduğunu bilmediği hakkında ben orada telefonda aradığım halde İnce Hesap da burada aynısını yaptı. Ben birkaç defa aradığımda yine bazı kişiler evet MPRT falan dedi ama çoğu kişi dedi ki yok, orijinal 1ms dedi. Yani bunlara gerçekten dikkat edilmesi lazım. Buradan da çağrımdır aynı zamanda. Çünkü insanlar bu monitörlere gerçekten yüksek meblağda paralar veriyorlar. Çünkü ülkemizde maalesef ki dolar kuru çok yüksek olduğu için bize de bunlar gerçekten pahalı geliyor. Dikkat edilmesi gereken konular olduğunu düşünüyorum bunları. İnsanlara doğru bilgi verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir de şurada şöyle bir alet var. İçinden çıktı. Bunun ne olduğunu hala anlayamadım. Arkaya takılıyor ama ne olduğunu anlayamadım. Bunu böyle elimde duruyor yani. Bunu bilen varsa arkadaşlar bu monitörün aynısından bunun ne yapıldığını aşağı yorumlara yazın. Ya anlamadım onun ne işe yaradığını. Bir arkadaş vardı, onu sen ne yaptın? Onu bana bir yorumlara yaz da merak ettim ne yaptığını. Bir arkadaş da bu arada şunu da belirtmiş olayım. Ekran kartı ısısında 240 Hz derecede 240 Hz'de ekran derecesinin ekran kartı ısısının yükseldiğini söylemişti ve ben bunu baktığımda gerçekten de ekran ısısı yükseliyor 240 Hz aldığınızda. 60 Hz'de yaklaşık 40 iken 240 Hz'e aldığınızda 60'lara kadar çıkıyor. Ben en son 60'ı gördüm. 60'a kadar çıkıyor. Bunun sorununu bilen veya herhangi bir bilgisi olan yine aşağıya yorumlar kısmına yazabilir arkadaşlar. Şimdi gelin bakalım bir gerçekten o dediği nasıl oluyor. Hemen bir test edelim onu da hızlı bir şekilde. Evet, şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi bilgisayar 30 derecede. Bu testimize hemen başlayalım. Nvidia denetim masasında burada bakıyoruz 60 Hz şu an. Şu an 60 Hz'de kullanıyorum. 60, 120, 144, 240 diye burada gidiyor arkadaşlar. Şu an 60 Hz'de 30-31 derece oldu. Görüyorsunuz şu an 31 derece ve overclock modunda olmasına rağmen overclock modunda şu an ve hala 31 derecelerde. Yani bu civarlarda dolaşıyor zaten. Ben bunu defalarca test ettim. Yani 31 derece, 30-31, en fazla 35'e çıkar. Kaça çıkacak? Şu an fan speed falan kapalı. Onu da belirtmiş olayım, yani hiçbir şekilde fan çalışmıyor. Ekran kartının fanı çalışmıyor şu an. Sadece bilgisayarın içindeki hava akışıyla oluşan derece bu. Bu arada arkadaşlar 60 Hz'deyken <laughs> mouse'a bakıyorum da şöyle. Sanki var ya donarak gidiyor. Sanki bilgisayar donuyormuş gibi aynı. 240 Hz'da baktığımda yağ gibi akıyor ya. İnanılmaz gerçekten. Teknoloji çok garip bir şey. Böyle donuyor sanki şu mouse şöyle hareket ettirince. Donarak gidiyor sanki. 240'da hızlı. 33 oldu bu arada. Bakalım daha çıkacak mı?
240'tan olacak. Ona bakalım hemen hızlı bir şekilde. Buradan hemen geliyoruz. 1920 1080 doğal 240 Hz uygula diyorum. Şu an gördüğünüz üzere 240 Hz'de çalışan bir monitör bu. Şöyle de göstereyim şeyini. Yani akıyor ya. Siz tabi orada göremeyeceksiniz de. Çünkü makine 30 FPS'e kadar destekliyor. Yani siz yine 30 FPS göreceğiniz için ama ben burada çok net bir şekilde görebiliyorum. 240 Hz efsane. Bu arada derecemiz yükseliyor. Gördüğünüz gibi 38 oldu. Bakalım nereye kadar yükselecek. Şu an 240 Hz'de çalışmakta. Acaba diğer monitörlerde de öyle mi? Onu çok merak ediyorum. Yine söylediğim gibi herhangi bir fan çalışmıyor. Ekran kartının iki fanı da çalışmıyor şu an. Sadece bilgisayarın içindeki hava akışıyla birlikte oluşan bir şey. Şöyle geriye çekelim. İzlemeye devam edelim. Bakalım kaça kadar çıkacak. Ekran kalitesinden de bahsedecek olursak yine renkleri oldukça iyi. Bir IPS'e kadar yakın. Bir TN panel kadar da neredeyse performanslı. TN paneli hem performanslı hem görüntü kalitesi olarak gerçekten iyi bir panel türü veya paneller. Yani bunu da söyleyebilirim ekstradan. Artık o kadar çok monitör türü çıkmaya başladı ki bu IPS özellikle. Bakıyorsunuz hepsi 1ms eyvallah ama hepsi griden griye, yani GTG Asus'un monitörleri özellikle. Asus çünkü ELMB teknolojisini kullanan bir firma. Gamepower gibi markalar MPRT teknolojisini kullanıyor. Çünkü Çin odaklı bir teknoloji bu MPRT dediğimiz teknoloji. GTG ise daha çok işte Asus gibi büyük firmaların kullandığı teknolojilere bir örnek olarak verilebilir. Tabi onlar da yine aynı şekilde görüntüde bir parlaklıkta düşüklük oluyor. O Asus'un 280 Hz'lik Asus VG259QM modelinde aynı bu şekilde yarı yarıya neredeyse %70 değil de pardon %70 diyorum, %30 oranlarında falan bir parlaklık düşüyor. Aynı bunda da %30 oranlarında falan düşüyor. Ben yarı yarıya diyorum ama kime göre nereye göre, şu an biraz dikkatli bakınca yarı yarıya kadar da düşmüyor o kadar. Ama gene de bir düşüklük söz konusu tabii ki de %30 oranında bir ekran parlaklığında düşüklük oluyor ama bu oyunlarda herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor. En azından ben yaşamadım. Rekabetçi oynamama rağmen yani biraz da profesyonel. Çok eskide kaldı gerçi profesyonel olaylar biraz da. En azından öyle bir sıkıntı çekmedim yani. Evet, şu an 50 dereceye ulaşmış durumda. Evet, o arkadaşın dediği doğru. 240 Hz alınca büyük ihtimal ekran kartı onu beslemeye çalıştığı için yüksek ısı değerlerine ulaşıyor. Bu şekilde de tabii ki de bir ekran kartında bir ısı artışı gözüküyor. Ama ben bu ısı artışını biraz da fanları, ekran kartının fanları çalıştırdığımızda 50'lerde 40-40-50 arasında bir sabitleyebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü şu an benim iki fanda çalışmıyor ekran kartının. Ona rağmen bu ısı değerlerine sahip. Onu da ayrıyetten belirtmiş olayım. 52-51 oldu. Büyük ihtimal bu civarlarda seyredecek galiba. Bilmiyorum. Bakalım biraz daha. Bakalım nasıl bir ısı artışı söz konusu olacak hala. Şu an 52'de sabit kaldı, artmıyor. Yani ben bunda en son 60'ı gördüm. 60'ın üstünü görmedim daha önce test ettiğimde. Bu videoyu çekmeden önce de bir test yapmıştım. En fazla nereye kadar çıkıyor diye bayağı beklemiştim. Uzun süre bekledim yani.
60 deyince de artık yeter. Çok uzun oldu video. Evet, gördüğünüz gibi nasıl bir ısı derecesi 10 dakika içerisinde 60'a kadar ulaşıyor neredeyse. 59 oldu şu an. 60'a da ulaşacak. Tabi bayağı bir 10 dakikadır falan bu seviyelere zar zor çıkabildi. 60 oldu şu an, evet. Evet, şu an 10 dakika içinde 60 dereceye ulaştı. Evet, ısı testi de bu şekildeydi. Size elimden geldiğince bir şeyler göstermeye çalıştım. Fikir almanız konusunda, monitör alırken dikkat etmeniz gerekenler konusunda da önceki videomda da bir şeyler söylemeye çalıştım. En azından elimden geldiğince. Evet, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız ve destek olmak isterseniz arkadaşlar, aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videoları beğenerek bana destek olabilirsiniz ki daha çok bu tarz videoları çekmek için bir heves uyandırasınız benim içimde ki ben de bu videolara devam edebileyim. Beğeni ve abone gerçekten önemli. Şimdi bazı arkadaşlar izliyor şu an, ya ne abone olacağım falan diyor ama eğer beğendiyseniz yani abone olmanız lazım ki ben de bakayım destek var, bu videoları çekmeye devam edeyim. İzlenmeyen veya abone olmayan, abonesi az olan veya beğenisi, yorumu az olan bir videoyu kim çekmek ister ki diye bir soru sorayım. Bu arada sonunda şu kamerayı nasıl kullanabileceğimi buldum ve netlik olarak artık sonunda biraz net videolar çekeceğim. <laughs> Diğer videolar falan bayağı bulanık çıkıyordu. Onun sorununu çözdüm biraz. Yani 60 oldu. 60'larda geziyor. Bu arkadaşın dediği olay doğru. Eğer sizin de 240 Hz, hatta mümkünse TN panel olan bu BenQ'nun 2, 4, 5, 6 modeli mi? 2, 5, 4, 6 modeli falan olması lazım. O monitöre sahip biri varsa arkadaşlar bu testi yapsın, bir baksın. Onu merak ettim. Acaba o 60 Hz olduğunda da sıcaklık 30 derecelere iniyor. 240 Hz olduğunda da 60 derecelere kadar çıkıyor mu? 59 derece, 58 dereceye kadar çıkıyor mu? Şu an 58 oldu bu arada. Bu tarz videoların işe yaradığını ve biraz bazı kesimlere ulaşabileceğini de düşünüyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. 56 oldu bu arada, gidip düşüyor daha. 55 olacak mı onu bekliyorum, merak ettim. Kendinize iyi bakın ha. İyi bak kendine, iyi bak.